Urfalılar, Siverekliler, Gaziantep'liler, komşu şehirlerimiz hemşehrilerine sahip çıktılar. Ben de Adıyaman'ın bir milletvekili olarak, bu bölgenin bir çocuğu olarak Doğu'da, Güneydoğu'da dayanışmanın en güzel örneğini veren bütün halkımıza, A'dan Z'ye herkese, sivil toplum örgütlerine, hayırseverlere, evindeki ekmeğini alıp özel aracıyla Adıyaman'a koşan bütün hemşehrilerime, kardeşlerime, şehrim adına, halkım adına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah bir daha bu tür acıları da bize yaşatmasın. Değerli dostlar, tabii ben geçen dönemde Adıyaman milletvekiliydim. Geçen dönem, önceki dönem milletvekilimiz Sait Aydın'la birlikte, o zamanın yönetimiyle birlikte, daha sonra da Ferhat kardeşimizle birlikte hem Şanlıurfa'da hem bölgede çok ciddi çalışmalar yaptık. Halkımızla bir araya geldik. Şanlıurfa'nın sorunlarını takip ettik. Genel merkezimize rapor ettik. Bu salonda ve Şanlıurfa'nın birçok yerinde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katılımıyla çok sayıda etkinlik yaptık, toplantılar yaptık. Genel Başkanımız Şanlıurfa'yı bütün grup toplantılarında hep dile getirdi, hep Şanlıurfa'nın sesi oldu. Bu dönemde gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin en çalışkan milletvekillerinden bir tanesi Sayın Tanal'ı Millet Meclis'e gönderdiniz. İnşallah bu dönem Doğu'da ve Güneydoğu'da Sayın Tanal'la birlikte halkımızın bütün kesimlerin sesi olmaya devam edeceğiz. 1 Ekim'de meclis açıldığında göreceksiniz Şanlıurfa'nın da, Adıyaman'ın da, Batman'ın da, Diyarbakır'ın da velhasıl Doğu'nun ve Güneydoğu'nun sesi mecliste yankılanmaya devam edecek.